Sinevrotik'ten hepinize merhabalar. Ben Nevi.
Ben Ahmet.
Sinemada örnekler aracılığıyla psikoloji ve diğer pek çok disiplini konuştuğumuz podcast'imize hoş geldiniz. Bugünkü vakamız David Lynch'in bin dokuz yüz seksen altı yapımı Blue Velvet. Türkçesiyle Evet.
Mavi Kadife.
Peki. David Lynch ikimizin de çok sevdiği bir yönetmen Ahmet.
Bayılırız.
Neden? Çünkü kendisi sürrealizmin, psikanalizin, psikolojinin eşiğinde dolanan bir yönetmen. Öyle değil mi?
Evet.
Bu yüzden aslında senin de öncesinde hep bahsettiğin gibi sanki bizim Sinevrotik projemiz için filmlerini çekmiş gibi.
Öyle.
Yani o kadar besleyici bir yönetmen ki temaları açısından e, bizim için bulunmaz bir vaha.
Evet. Eğer yaşasaydı büyük ihtimal bizi takip ederdi. Bize abone olurdu.
Evet.
Ee, storiesinde de paylaşırdı belki de. Hatta podcast'imizin üçüncü orta olarak birini seçecek olsam kesinlikle David Lynch olurdu.
Değil mi? Yani konuk olarak değil, kesinlikle.
Hatta direkt ona verirdim.
Ben de aynı şekilde. Peki, o zaman Blue Velvet'ten bahsedelim biraz. Konusuyla başlamak isterim. Blue Velvet yahut Mavi Kadife, bir komşusunun arka bahçesindeki çim arazide kesik bir kulak bulan kolej öğrencisi Jeffrey'nin hikayesini anlatır. Jeffrey, olayı kasabanın şerifi John Williams'ın kızı ve lise öğrencisi olan Sandy Williams'ın yardımları ile kendi başına araştırmaya karar verir. Sandy, babasının ofisinde duymuş olduğu kulakla ilgili yardımcı olabilecek bilgileri Jeffrey'e sağlar. Jeffrey, sonunda sosyopat bir suçlu, aynı zamanda da tecavüz, cinayet ve uyuşturucuya karışmış bir çetenin lideri olan Frank Booth'un yeraltı dünyasına girer.
Çok niş, David Lynch'e yakışır.
Evet.
Buram buram psikoloji kokan, hafif de ee, kovala kaç temasının işlendiği çok tatlı bir film.
Evet.
Blue Velvet filmi aynı zamanda ismini bir şarkıdan alıyor. bin dokuz yüz ellilerde yazılan, bin dokuz yüz altmış üçte Bobby Vinton tarafından popülerleşen klasik bir şarkıdır. Söyleyenin de sesi gerçekten Velvet Kadife gibidir. Çok da severim. Hatta Lana Del Rey'in iki bin on ikide ünlü bir cover'ı vardır. Buradan White Girl müzik seven hanımefendilere de duyurulur.
Evet. O zaman filmin dünyasına giriş yapalım dilersen.
Hadi girelim.
Blue Velvet yani Mavi Kadife aslında bir yetişkinliğe geçiş hikayesi. Jeffrey filmin başında oldukça saf bir genç. Üniversiteden babasının hastalığı dolayısıyla doğup büyüdüğü kasabaya geri dönmüş bir gençtir. İmajını incelediğimizde giydiği kıyafetlere, saç kesimini, tıraşsız değil tıraşlı yüzünü incelediğimizde babyface.
Babyface.
Oldukça temiz bir görüntü sunar bize Jeffrey. Baktığında ileride başarılı olabilecek, topluma fayda sağlayabilecek bir karakter gibi görünür. Öyle değil mi?
Evet, masum, efendi, normlara uyan, e, görücü usulü evlenme adayı bir karakter gibi.
Evet.
Ve bu sadece bize Jeffrey karakteri aracılığıyla sunulan bir şey de değil David Lynch tarafından. Aynı zamanda filmin başlangıcında bizi kırmızı güller karşılıyor.
Evet.
Sonra kamera göğe doğru yükseliyor. Altta kırmızı güller, gökte masmavi, aydınlık bir gökyüzü. Baktığında Amerikan rüyası diye tabir edebileceğin her şey filmin başlangıcında mevcut. Fakat Ahmetciğim, Freud, Thanatos'tan yani ölümden oldukça beslenen bir yönetmen. David Lynch de bunun farkında olacak ki filmi bir Amerikan rüyasıyla başlatıp devamında toprağın altına, yer altına, ölüme yani Thanatos'un topraklarına giriş yapmakta.
Sanki Amerikan rüyasını gömmek istiyor gibi. İlk başta onu yüceltti. O ambiyansla, manzarayla e, bize iyi bir imaj çizdi Amerikan rüyası hakkında.
Hı hı. Evet.
Sonrasında o rüyayı kabusa çevirdi. Yerin dibine soktu ve bunu e, çok saldırgan olmadan eleştirel bir tavırla sürdürdü.
Evet. Evet, çok güzel kadın. Bu daha önce konuştuğumuz bir şey değildi seninle. O zaman devam edelim. Hadi Freud demişken Freud'la ilerleyelim. İd, ego, süperego.
Nedir hocam id, ego, süperego? Tanımlarını senden alabilir miyiz izleyiciler adına?
Tabii ki. İd, ego, süperego pek çoğumuzun aslında aşina olduğu kavramlar Ahmet. Hatta çoğunlukla bizi bir illüstrasyonla karşılar bu üç terim. Bir buzdağı vardır, bir iceberg vardır.
Evet.
Bu iceberg'ün en tepesinde e, genelde süperego vardır. Ortada görünen yüzünde ego ve derinlerde o koyu mavi okyanusun içinde id barınır. Film üzerine ele almak isterim. Şöyle bir değerlendirdiğimizde id içimizdeki dürtüleri gösterir bize. Jeffrey'in merakı, arzuları ve dürtüleri. Bunlar onu o kesik kulağa yönelten ilk içsel etkilerden biridir. Şuna da değinmek isterim ki Lynch filmde parmak değil, penis değil, göz değil, dudak değil, kulağı kullanmıştır. Sence neden Ahmet?
Kulak bize içsel yolculuğu hatırlatan e, en önemli duyu organı motiflerinden. Yani şöyle, e, kulak bir yolculuk gibi aslında. Sesin iletişimi de öyle gerçekleşir. Kulak kepçesinden başlar. İlk durağımızdır. Sonrasında devam eder. Çekiç, örs, üzengi şeklinde ilerler.
Hı hı.
Sanki filmin yolculuğunu e, bir duyu organına indirgemek gibi.
Olabilir. Ben şunu da eklemek isterim ki kulak beyne, zihne, bilince doğrudan açılan bir kapı gibidir. Şahsen bana kalırsa Lynch tam da bu yüzden kulağı kullanmıştır. Film aslında kulak, kulak deliğine bir zoom atar, kulak deliğine yakınlaşır ve oradan Jeffrey'nin kabuslarla dolu dünyasına, bilinçaltına gireriz. Peki, Devam edelim. Ego, Jeffrey'in rasyonel kararları diyebiliriz. Neyden bahsediyorum? Şunu anlatmak istiyorum Ahmet. Kulağı bulup onu bir pakete koyması, pakette de dedektife gitmesi. Bu cinayeti yahut bulduğu kulağı aydınlığa kavuşturmak isteyişi Jeffrey'nin egosundan kaynaklanan bir dürtüdür.
Ve aynı zamanda dedektif de burada süperegoyu, e, kural koyan, normları belirleyen otorite figürünü temsil ediyor.
Evet. Hı hı.
Otorite figürü ve içsel arzuları arasındaki o yolculuğu, e, egoyu çok güzel bir şekilde temsil ediyor.
Katılıyorum. Süperego dedektif dedin, haklısın. Bir de şunu eklemek isterim ki yine Jeffrey üzerinden ilerleyecek olursam. Aslında süperego bu arada içselleştirilmiş ahlak kurallarıdır. Bir peygamber gibidir sizin başınızda duran ve size öğütler, fetvalar, hadisler veren, sizi her zaman iyiye doğru iteleyen. Fakat bu iyi her zaman iyi anlamına da gelmez. Çünkü iyi toplumsal bir normdur ve süperego bizi normlara göre şekillendirir. Normlar her zaman doğru değildir demek isterim.
Kısacası gücü elinde bulunduran e, değerler, kurallar bütünü.
Evet, bizim yapmamız gereken ne ide ne de süperegoya bulaşmak, her zaman egoda yani ortada buluşmaktır. Peki, e, film inanılmaz bir Oedipus kompleksi teması üzerinden ilerliyor Ahmet.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Yani daha Freudian bir film bulabilir miyiz bilmiyorum.
Büyük ihtimal aramışızdır. Biz Freud'u seven insanlarız.
<laughs> Evet.
Linçlemek serbest bu arada.
Evet.
E, bulamadık.
Yani. Varsa da lütfen bize bunu belirtin.
Yorumlarda buluşalım, evet.
Lütfen. Peki, Oedipus kompleksi dedik. Oedipus kompleksinden bahsedeyim önce. Belki bilmeyenleriniz vardır aranızda. Bu arada lütfen bize küfür etmeyin. Hani bu bizim ortaya attığımız bir kavram değil. Freud'un bundan kaç sene önce, neredeyse bir asır önce galiba, e, ortaya attığı bir kavram. Hatta ondan da öncesi var. Şimdi Oedipus bizim Yunan söylencelerinde e, karşılaşabileceğimiz, denk geleceğimiz bir e, karakterdir, bir figürdür. Annesine olan aşkından, annesine babasını öldüren bir karakterdir Oedipus. Burada da Oedipus kompleksi yahut Oedipus denklemi Jeffrey, Dorothy ve Dorothy'yi bir seks kölesi olarak kullanan Frank üzerinden kurulmuştur. Dorothy, film boyunca Frank'in neredeyse hiç görünmeyen annesinin yerini tutar. Frank ise Jeffrey'nin şu an ya da film boyunca hastanede yatan pasif babasının yerini alır. Fallik dönemin tüm o karmaşası burada adeta bir tiyatro sahnesi gibi oynanır Ahmet. Beden farkındalığı, utanç, yasak arzu ve tabii ki Oedipus kompleksi. Dorothy'nin Jeffrey'i evinde gardırobunda yakaladığında, onu izlerken e, yakaladığında soyun fakat bana bakma talimatı bile direkt fallik dönem dinamiğindendir isterim.
Fixation diye bir kavram var. Fallik döneme takılı kalma diyelim.
Evet. Evet.
Yani oradaki problem, orayı aşamama.
Hı hı. Haklısın. Ee, ben şöyle bir parantez daha açmak istiyorum. Filmi izleyenler bilecektir. Frank Dorothy'ye tecavüz ederken Dorothy'ye her zaman şunu söyler. Bana bakma aptal kadın gibi bir şey söylüyor. Daha kaba konuşuyor elbette. Fakat ben bunu hafifletip söylemek istedim. Ee, düşündüğümüzde Dorothy'nin bunu mirroring ile Frank'ten aldığını söyleyebiliriz. Yani Frank'ten gördüğü şeyin aynısını Dorothy Jeffrey'e de uyguluyor onun ilişkiye girdiği sırada. Peki. O zaman e, Frank'in oral dönem enerjisiyle devam etmek istiyorum. Filmin çok çarpıcı bir sahnesi vardır Ahmet, eminim. Sen de oraya bir hayli takılmışsındır.
Oral döneminde fixation yok abi. Takılmışsın derken lütfen.
Çok şükür. Peki.
Geveze birisi değilim.
Estağfurullah. Gevezeler üstüne alınmasın. Biz evet, biz de gevezeyiz.
Sigara da içmiyoruz bu arada.
Geveze olmasak bu podcast'i yapmazdık ama oral dönemimizde sıkıntı yok. Ee, onu garanti verebiliriz. Her neyse. Filmin en çarpıcı sahnelerinden birisi Frank'in Jeffrey'i kaçırıp Dorothy'nin rujunu kendi dudaklarına sürdüğü sahne.
Hmm.
Ruju, Dorothy'nin rujunu kendi dudaklarına sürer. Ardından Jeffrey'nin yanaklarından yahut kafasından onu şöyle bir yakalar, kendisine çeker ve dudaklarına yapışır. Yani Dorothy'nin rujuyla Jeffrey'i öper. Ne düşünüyorsun abi?
İlginç bir fantezi.
Evet.
Abi diyecek bir şey yok ya. Ne diyeyim ki buna ya?
Peki diyecek bir şey yoksa o zaman ben devam edeyim abi. Ee, burada Frank'in ruj sürüp Jeffrey'e öpmesi tam bir oral dönem temsilcisi. Hatta Jeffrey'nin yolculuğunu tamamlayabilmesi için burada erken dönem babasal güç figürünü alt etmesi gerekiyor. Babasından gelen öpücük de de yani Frank'ten gelen öpücük de de bunu aslında biraz üst, bunun biraz üstesinden geldiğinden söz edebiliriz.
Şimdi ba- babasını alt etme isteği annesiyle olan rekabetinden kaynaklanıyor. Çocuk, evet.
Annesi üzerinden olan rekabetinden kaynaklanıyor.
Çocuk o dönemde e, ilk bakım vereni olan, karşı cins olan annesine ilgi duyuyor.
Hı hı. Evet.
Bu ilgi sonucu babasını bir tehdit olarak görüyor.
Hı hı.
Sonuçta ikisi de aynı e, kişiden hoşlanıyorlar, duygular besliyorlar ve babasıyla olan bir rekabeti, bir nefreti, e, bir kini Oedipus kompleksinin bir sonucudur. Hatta bu kompleks sonrasında bir e, korkuya dönüşüyor. Hadım olma korkusu.
Hı hı. Evet, hadım edilme korkusu.
E, İngilizcesiyle
Ya, gerek yok, boş. Aynen.
eyvallah.
Ee, öyle bir şeydi.
Castration. Castration syndrome.
Peki.
Tamam, o zaman devam ediyorum. Şimdi dedin ki annesine duyduğu ilgi sebebiyle babasıyla giriştiği rekabet. Şimdi şöyle bir sahne vardı yine filmin aslında ortalarına gelmeden hemen önce. Jeffrey Dorothy'nin dolabında saklanır. Sonrasında Dorothy'ye yakalanır. Dorothy ile tam cinsel bir ilişkiye girecek gibi olur ki Dorothy'nin kapısı çalar. Gelen Frank'tir. Jeffrey dolaba yeniden saklanır ve dudaklarını mühürler. Devamında Frank içeri dalar ve Dorothy'ye tecavüz etmeye başlar. Frank o dolabın pervazı arasından, o ince boşluktan annesi, annesi değil tabi ama annesi yerine koyduğu Dorothy ve babasının yerine koyduğu Frank'i izler. Burada aslında İngilizcesiyle voyeurism, yani teşhircilik, röntgencilik veya gözlemleme hastalığı dediğimiz bir fantezi, bir fetiş vardır. Şundan da söz etmek gerekir ki bu primal scene'in, yani ilk sahnenin örneklerinden birisidir. Bu primal scene dediğimiz şey nedir? Çocuklukta anne babamızın yatak odasından bazı sesler duyarız. Geceleyin bir vakit uyandığımızda. Ne yaptıklarını anlam veremeyiz. Babam annemi dövüyor mu? Ya da annem babamı dövüyor mu?
Daha beteri. <laughs>
Gibi <laughs> şeyler düşünürüz. Ve evet, aslında çocuk açısından gerçekten de yatak odasında yaşananlar çocuğun düşündüklerinden daha beterdir.
Evet.
Babasıyla annesi cinsel ilişkiye girmektedir. Bu oldukça doğal olan bir şey baktığımızda. Fakat çocuk, aşı, çocuk açısından artık annesi sadece çocuğun annesi olmaktan çıkar, babası babası olmaktan, ilgi verenleri olmaktan bu figürler çıkar ve kendi e, başlarına buyruk bireyler haline gelir. Yani çocuk annesiyle babasının dünyasının bir tek kendisinden ibaret olmadığını bu primal scene ile anlar. Jeffrey'nin dolabın kapağının arkasından yakaladığı şey de bunun bir örneğidir.
Yani leyleklerin getirmediğini öğrenmesi o çocuğun e, Oedipus kompleksini tetikleyen bir olay.
Evet. Evet. Oedipus şu şekilde sonlanıyor. Çocuk babayı öldürüyor. Filmin sonlarında Jeffrey saklandığı dolapta Frank onu tam yakaladığında Yellow Man'in, yani sarı takım elbiseli adamın cebinden aldığı tabancayla Frank'i tam alnının ortasından vuruyor ve Oedipus kompleksini tamamlamış oluyor. Anne kendine kalıyor diyebilirim.
Peki. Biraz da e, başlıklar üzerinden psikolojik kavramları sahnelerle yorumlayalım, konuşalım.
Lütfen.
İlk kavramım bilişsel psikolojinin e, güzidelerinden selective attention, Türkçesiyle ile seçici dikkat.
Hı.
Hatırlayacak olursanız Jeffrey'in çimler üzerinde bulduğu kesik kulak motifi.
Kamera zoom yapar, sesler kesilir, diğer detaylar tıpkı bir filtre gibi bulanıklaşır. Bu bilinçli bir tercihtir. İzleyiciye film hakkında ipucuyu daha sahnenin başında verir. Tehdit uyaranına odaklanması dikkat ve bellek sisteminin tetiklenmesiyle gerçekleşir. Yani bir cisme, bir objeye odaklanıyoruz. Zihnimiz bunu e, dikkat çekici olarak buluyor. Seçici dikkat şeklinde belirliyor ve sonrasında çevresel faktörleri filtreliyor, e, bulanıklaştırıyor, göz ardı ediyor. Bu da istediğimiz, odaklanmak istediğimiz e, materyale e, dikkat vermemizi sağlıyor.
Evet.
Bir sonraki kavramım travma. Hepimizin hayatımızın bir döneminde karşılaştığımız travmalar ve bunların bilişsel etkilerini ben film üzerinden konuşmak istiyorum.
Buyur abi.
Travma sonrasında kişi algı bozukluğu yaşar.
Hı hı.
Neden sonuç ilişkisi kurmakta zorlanır. Belleği bozulur. E, zaman kavramı sekteye uğrar.
Hı hı.
Peki travmaya uğrayan karakterimiz filmde kim diye soracak olursanız elbette ki Dorothy. Kendisi e, trauma bonding dediğimiz bir ilişkiyle karşı karşıya, Frank karakteriyle olan ilişkisi. Şiddete uğruyor, cinsel tacize uğruyor ve bunun sonucunda da e, travma sonrası bazı semptomsal bozukluklar yaşıyor.
Evet.
Peki bir sahneye dönelim. Dorothy'nin çıplak olduğu bir sahne var.
Hı hı.
Kendisi darp edilmiş, vücudunda darp izleri, çizikler ve bu bize o şiddet sonrası, o cinsel taciz sonrası travmanın onda yarattığı bilişsel etkileri en iyi örnekleyen bir sahne.
Değil mi? Evet.
Kendisi çıplak olduğunun belki de farkında bile değil. Zaman kavramı e, hasar görmüş, neden sonuç ilişkisi kuramıyor ve bu da onun e, travma sonrası bilişsel etkilerini olumsuz yönde etkiliyor.
Evet.
Bir diğer kavram hypervigilance, yani sürekli tetikte olma durumu.
Hı hı.
Bu genelde kaygılı travmalarda görülür. Vücut sürekli uyarılma halindedir. Yani savaş ya da kaç semptomları e, vücudumuzda belirir.
Hı hı.
Örneğin göz bebeklerinin büyümesi, sindirim sisteminin sekteye uğraması e, ya da kalp atış hızımızın e, artması.
Evet.
Bunlar o parasempatik sinir sistemimizin sürekli tetikte olmasını gösteren bir durum.
Evet.
Bir diğer kavramımız skimas. Peki anlamı nedir skimasın? Beynimizin dünyayı anlamlandırmak için kullandığı zihinsel kalıplar ve kısa yollardır. İlk şemayla başlamak istiyorum. Sandy'nin kasabamız güvenlidir inancı. Burada herkes birbirini tanır, kötü olaylar olmaz diyalogları. Filmin başındaki ışıl ışıl manzaralar ve renkli huzurlu kasaba imajı da bu şemayı pekiştirir. Diğer bir şema. Fakat Jeffrey karakterinin kesik kulak bulduktan sonra cinayet şüphesiyle olaylara dahil olması aslında manzaranın pek de içler açıcı olmadığının bir göstergesi. Dolayısıyla o ilk kasabanın güvenilir olma imajı, şeması çöküyor. Bir diğer kavramımız cognitive dissonance. Leon Festinger'in bin dokuz yüz elli yedide tanımladığı bir kavram.
Türkçesiyle e, inançlarımız ve davranışlarımız arasındaki çelişki. Attitude behavior çelişkisi olarak da geçer.
Hı hı.
Örneğin sigara bağımlısı bir insanı hayal edelim. Onun inancı sigaranın zararlı olması yönünde olsun. Ama davranışı sürekli arkadaşlarından dal istemesi, yanında paket taşıması, sık sık tüketmesi olsun.
Hı hı.
Burada davranışıyla, sigara içme davranışıyla sigara zararlıdır inancı, tavrı çelişiyor.
Evet.
Bu da kognitif disonanse yol açıyor.
Var mı Ahmet senin böyle bir şeyin?
Ciddi ilişki arıyorum inancı ve sonrasında flörtöz, e, eğlenceli, it dürtülerimi tetikleyen ilişkiler.
Hı. Evet. Yani situationship'e bağlamamız, ciddi ilişki arıyoruz deyip de. Evet, bu bizim e, aslında tutum ve davranış e, çelişkimizi örnekleyen bir şey. Peki Ahmetciğim, şimdi nesne ilişkisi diye bir şey var, tamam mı? Bunu Freud ortaya atmıyor ama Freud ilerletiyor. Sonra Winnicott üstleniyor. Birkaç psikolog, psikanalist daha üzerine konuşuyor bu e, nesne ilişkilerini. Fakat ben şimdi o kadar derine girmeyeceğim. Girmek istemiyorum. Haddime değil. Hocalarımız onları zaten bilir. İleride halkımızı aydınlatır, öğrencilerini aydınlatır. Ben çok şey yapmayacağım. Şunu söyleyeceğim. Tıpkı Jeffrey'nin bulduğu kesik kulak gibi yaşamın ilerleyen dönemlerinde karşılaşıldığında bilinç dışı, ilkel, regresif bir kaygıyı tetikleyebilir bizim ileride karşılaşabileceğimiz bir parça nesne. Tamam mı? Bu Freud'un tekinsizlik diye adlandırdığı olgunun bir örneğidir. Bunun Almancası da var ama şimdi geçen hafta yaşadığım kazadan sonra ben artık Almanca terimler söylemek istemiyorum.
Mazur görmediler değil mi?
Evet, bin, siz bin dokuz yüz on dokuz Freud tekinsizlik yazın çıkar.
Uyardık.
Tek kelime bir şey zaten.
Geçmişi de silin sonra arkadaşlar.
Aynen. Ee, Freud'u görmesinler. Peki, Freud tanıdık olanın yabancılaşması, bastırılmış olanın geri gelmesi, ikizlik durumları, mucizevi tesadüflerin rahatsız edici tekrarları ve kastrasyon kaygısı gibi, kastrasyon dediğimiz hadım edilme korkusu, e, gibi temel psikolojik terimler aracılığıyla tekinsizliğin daha kapsamlı bir incelemesini yapmıştır. Yani özetle tekinsizlik bir zamanlar tanıdık, bildik olanın bastırma yoluyla belleğe yabancılaştırılması, bilinç dışına gizlenmesi sonucu oluşan şeydir. Fakat, e, işte daha önce de söylediğim gibi Blue Velvet'te bu göz, el değil kulaktır.
O halde e, sosyal ve gelişim psikolojisiyle devam edelim.
Evet.
Role confusion, Türkçesiyle rol çatışması.
Hı. Evet.
Hepimizin hayatında birçok rolü var.
Hı hı.
Örneğin öğrenci rolü, evlat rolü, sevgili rolü, podcast partneri rolü, birçok rol.
Hı hı. Evet.
Bu maalesef.
Sevgili rolünde eksiyiz, değil mi?
İyi oyuncuyuz aslında. Rolün hakkını veririz ama bil bakalım ne eksik.
Hı. Evet.
<laughs> Peki. Nebicim, ben nöropsikoloji alanıyla devam etmek istiyorum.
Evet. Lütfen.
Birinci sınıfta benim favori dersimdi.
Evet, benim de.
Yüksek notlarla geçtik. Jeff karakteri film boyunca tehlikeli hareketlerde bulunuyor.
Hı. Evet.
İt dürtüsüne kapılıyor ve Dürtüsel davranışlarla hareket ediyor.
Hı hı. Evet.
Bu da onu tehlikeye itiyor.
Aynen. Hakim olamıyor abi kendisine.
Aynen öyle. Kendi kontrol edemiyor.
Hı hı. Nasıl tehlikeli hareketlerde bulunuyor?
Örneğin,
Evet, örneğin dedin.
örneğin Dorothy'nin evine gizlice giriyor.
Değil mi? Ne işi var abi yani?
Bir tesisatçı olarak bir role play yaparak evine giriyor.
Hı. Evet, evet.
Sonrasında onu gardıroptan çıplak bir şekilde izliyor.
Hı hı.
Devamında onunla cinsel bir yakınlık yaşıyor.
Hı hı.
Sonrasında pişman oluyor tabii ki.
Evet.
Patlama noktaları da gerçekleşiyor. Bu bize nöropsikolojide Nebicim prefrontal korteksin biraz devre dışı bırakmasını hatırlattı.
Hı. Evet.
Çünkü prefrontal korteks bize high I Q functions movement'lar, yani karar verme, plan yapma gibi görevleri yerine getirmemizi sağlayan bir lob, korteks.
Hı hı. Hı hı.
Ve diğer bir çelişki ise dopaminerjik sistemlerinin daha taşkın, daha deli dolu çalışması.
Evet.
Gençliğinden kaynaklanıyor büyük ihtimal.
Aynen, aynen.
Mezolimbik dopamin sistemleri daha aktif oluyor. Bu nucleus accumbens diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet.
Bu ikisi arasında sürekli bir çatışma var.
Evet. Hocam bir parantez açmak istiyorum burada şimdi. Yaşından dolayı dedin. Çok haklısın. Gençler risk almaya daha meyilli.
Evet.
Tamam mı? Çünkü ileride önlerinde çok geniş bir zaman dilimi var.
Uzunca vakitler var.
Aynen öyle.
Evet.
Bu yüzden istediği gibi risk alabiliyor.
Bravo.
Zaten senin bu dediğin dopaminerjik e, kısımlar da buradan geliyor. O nucleus accumbens noktaları falan. Bahsettiğin gibi. Devam et abi lütfen.
Aynen öyle. Ve bunlardan pişman olmaları hemen gerçekleşmiyor. Yani o duygusal tarafı, o risk alma tarafı senin dediğin gibi daha baskın olduğu için pek de bir pişmanlık yaşamıyorlar.
Hı hı. Evet.
Şöyle bir şeye değinmek istiyorum.
Hı.
Psikolojide araştırma yöntemleri başlığı altından ilerlemek istiyoruz.
Lütfen.
Psikoloji biliyorsun bir bilim dalı.
Tabii.
Esnek de bir bilim dalı.
Hı hı.
Ve birçok disiplinde bünyesinde barındırıyor.
Evet, burada Oedipus kompleksi konuştuğumuza bakmayın yani.
Aynen öyle. Birçok yöntemleri, metotları var araştırmalar yapılırken.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi doğal gözlem. Natural Observation dediğimiz.
Evet.
Jeff karakteri filmin başında kesik kulağı bulduktan sonra bir maceraya atılıyor. O kulak motifini gözlemliyor.
Hı hı.
Çevresel faktörlere bakıyor, inceliyor. Bir gözlem yaptığını görüyoruz ve bunu doğal ortamında yapıyor.
Evet. Hı hı.
Bu da internal external validity ilişkisini bana hatırlattı. Yani içsel ve dışsal geçerlilik.
Hı hı. Şu an genç kardeşlerimize yardımcı oluyoruz bilimsel düşünceye giriş sınavlarında.
Aynen, alttan alan arkadaşlar da bizi takip etsin.
Aynen. Evet.
Doğal ortamında gözlemlediğinde bir şeyin external validity, yani dışsal geçerliliği elbette ki daha yüksek oluyor.
Evet. Çünkü dışarıda gözlemliyorsun adı üstünde aynen.
Çünkü dışarıya uyarlanabilir.
Var mı aklına gelen bir şey?
If you have a golf ball sized consciousness. Abi aklıma gelen yok.
Tamam yap bunu, David Lynch konuşalım abi. David Lynch sana nasıl hissettiriyor Ahmet?
David Lynch bana Eğer yönetmen olmasa psikoloji lisansından dereceyle mezun olacak çok başarılı bir insan, bir öğrenci.
Hı. Abi evet. Ek olarak yani David Lynch sanki bir psikoterapist gibi bir herif ya.
Evet.
Ya ben eminim adam çoğu psikologdan, çoğu psikoterapistten, psikanalistten daha fazla psikoloji içerikli kitap okumuş.
Belki de kendi söküğünü dikebilen tek terzi olabilir.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam kendisinin şöyle bir anısı var.
Hı.
Zor dönemlerden geçtiği bir zamanda terapi almak istiyor.
Evet.
Terapi odasına girerken psikoloğa soruyor.
Hatırladım.
Benim bu terapiye gelmem yaratıcılığımı, o bilişsel gücümü etkiler mi?
Hı hı. Evet.
Evet diyor, etkileyebilir.
Hı hı.
Direkt o an çıkıp gidiyor.
Aynen öyle.
Siz böyle yapmayın ama. Bu arada David Lynch turneler yapmaya bayılan bir insan.
Abi, hı. Abi adam aynı zamanda müzisyen.
Evet.
Ya e, David Lynch'in filmlerinin bestecisi, adamın ismini unuttum. Neyse abi Twin Peaks için yaptığı müzikler olsun, Lost Highway için yaptıkları olsun, inanılmaz bir adam.
İnanılmaz.
Bu arada Lost Highway demişken filmin birinci saat otuz yedinci dakikasında mı ne bir otoyol sahnesi görüyoruz Ahmet, tamam mı?
Hı.
Otoyol sahnesinin aynısı Lynch'in Lost Highway filminin açılışında gördüğümüz sahnedir.
Aynısı.
Ben bu sahneyi niye bu kadar iyi biliyorum? Çünkü o sahnede David Bowie'nin I'm Deranged parçası çalıyor.
Hı.
İnanılmaz severim.
Kendisi David Bowie fanıdır.
Tabii.
Spotify listem nasıl abi?
Hocam eee, evet on altı milyon dinleyici arasında, David Bowie'nin on altı milyon dinleyicisi arasından dört bin iki yüzüncü gibi bir şey oldum.
on altı milyon arasında inanılmaz.
dört senedir Spotify dürümümde, Spotify tavuk dürümümde eee, birinci sırada her zaman David Bowie vardır.
Dürümümde evet. Güzel, güzel.
Bu listeyi Jeff Buckley, selam kızlar. Jeff Buckley, Elliott Smith, Pink Floyd, Leonard Cohen eee, gibi isimler takip eder.
Kendisi aşk acısı temalı parçalar dinliyor ama çapkının tekidir arkadaşlar. Öyle Elliott Smith, Between the Bars falan.
Estağfurullah, estağfurullah, e- estağfurullah. İmo gibi takılırım, böyle dolaşırım yani.
Aynen öyle.
Evet.
Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün David Lynch Blue Velvet'ı konuştuk. Spotify'da, Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta bizleri bulabilirsiniz.
Evet.
Destekleriniz çok değerli. Şöyle bir anket yapmak istiyoruz.
Hı,
Bir sonraki filmimiz ne olsun arkadaşlar? Önerilerinizi bekliyoruz.
evet.
O halde bir sonraki podcast kayıtlarında, vakalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.